Tabii bakıldığı zaman Eskişehir hep ilkleri yapmış bir kenttir. İlk otomobil üreten kenttir. İlk uçak motorunu yapan kenttir. İlk lokomotif üreten bir kenttir Eskişehir. O yüzden inşallah e, bu endüstri fuarı bundan sonraki süreçte e, Eskişehir'deki sanayicilerimize, Eskişehir'deki iş yapan iş camiamıza da nasıl önemli bir vizyon katacağını düşünüyorum. Tabii bu fuar bizim için şunun için çok değerli, önemli. E, Savunma Sanayi e, Başkanımız İsmail Demir e, Beyefendi'ye de buradan özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sonuçta e, savunma sanayinin tüm firmalarıyla şu an itibariyle fuarımızda stand açacaklar. Ha, bunun şunun için avantajı var Eskişehirli yerel aktörlerimize, bölgemizde bulunan sanayicilerimize ve ülkemizdeki sanayicilere. Ee, savunma sanayinde bulunan firmalarımızın ilk defa bu kadar kapsamlı bir şekilde Anadolu'da bir, Anadolu'da bir fuarda e, ağırlıyor, ağırlıyor olacak Eskişehir olarak. Tabi bu da bizi ayrıyetten mutlu ediyor. Burada bizim önemli olan nokta şu ki, e, fuarda gelen e, standları açan firmalarımızın dışında dışarıdan da fuara gelecek birçok sanayici arkadaşımız var. E, en büyük avantaj şu olacak, ikili iş görüşmelerinin yapıldığı, e, sırf orada stand olanlardan bahsetmiyorum. Bunun dışında oraya e, standların dışında da ikili iş görüşme yapacak firmalarımızın da şu an itibariyle e, yine çok e, önemli ilgileri var şu anda. Biz de bunlarla her türlü altyapımızı yaptık. Türkiye'nin her yerinden fuara katılacak, e, fuara iştirak edecek firmalarımızla beraber de ikili iş görüşmelerinde e, çok iyi bir noktaya kadar getirdik şu anda. İnşallah güzel ve hayırlı bir fuarla da start veriyoruz Eskişehir'de. Dediğim gibi Anadolu'da şu an itibariyle e, bu kapsamda savunma sanayinin ilgi gösterdiği bir fuar yoktu. Çünkü inşallah e, iki bin yirmi bir yılı itibariyle dokuz Haziran on iki Haziran arası dört gün boyunca Eskişehir'de kendilerini misafir etmekten dolayı çok mutlu oldum ve ifade etmek isterim. Benim fuarımızın yüzde doksan altısı e, standlarımız e, ilgili sanayicilerimiz tarafından rezervasyonu bitmiştir şu an itibariyle. Tabii bundan sonra süreçte bizim altyapı itibariyle işte bizim için önemli olan ikili iş görüşmelerinin planlanması, e, hibrit sistemi de şu an itibariyle e, Covid nedeniyle de tüm tedbirler alınmış bir şekilde de inşallah ikili görüşmeleri fuarımıza gerçekleştireceğiz.